Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Herkesin geçmiş 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Çok teşekkürler. Bugün Babi oyunda tabii ki de arkadaşıma davet göndermiş bana, ben onu davet ettim. Gelmedi. Gel desin. Zaten arkadaşımla beraber oynuyoruz hep. İnşallah gelirsin. Ha, çevirmiş oldu. Neyse. Biz hemen oyunumuza başlayalım. Bugün bu görevi bitireceğiz. Niye bağırıyorsun oğlum? Ben onu vurayım hadi. Bana niye vurup duruyorsun? Ben biraz bebe olmuşum. Bayağıdır oynamıyorum. Son haftadır falan. Evet. <clears throat> Vura vura gidiyor. Allah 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 Allah. Baya baya. Büyük bot. Büyük bota gideyim ben hemen. Kasaya hasar verdirtmeyin. O bebe botlara hasar verdirtmememiz lazım. Büyük bot zaten kasanın içinden geçiyor. Allah gelsene. Gel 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 bakalım. Hadi hadi gel bak. Buradayım, hadi gel bakayım. Ha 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 ha. Allah beni vurma kardeş, biliyor bak. Senin gibi. Robot. Beni vuramazsın inşallah. Allah kardeşler öldü. Bak milleti patlatıyorsun sen. Bak görürsün vurursan. Ben tokadı koydum ağzına. Allah imdat yardım edin. Help me.
Tekmem geldi mi? Al sana. Bak bakayım gel sana. Hop hop sana. Koş sana. Hadi ya. Atsana patlatsana kardeşim ya. Allah geliyor adam ya. Sen gelme kardeşim o gel ya. İmdat yardım edin. Son anda kurtardık. Oh be, ilkinde yendik. Abi hemen geldi. Kabul et. Şimdi gel bakayım. Savaş topu değil. Savaş topu oynamıyoruz. Omega. Hadi altı yaz. Altı yaz. Oha! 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 Yuh! Oha, ür geldi. Oha! Savaş topu. İyi. İv geldi, İv geldi, İv geldi. Dur şunu. Bak bunu oynayalım kanka. <laughs> Yok artık ya. Arkadaşımı hava atacağım. Evet, hemen başlayalım. Gel bakayım sen. Aa, o çok kolaymış be bununla da öldürmek. Ah. Gel bakayım sen. Hammi. Gel bakayım buraya. Hop. Öldürme. Gidip önüne de atılmaz yani. Benim yaptığım da yanlıştı. İv, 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 iv. Gel bakayım, gelsene, gelsene, gelsene. Bak bak buradayım. Ba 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 ba. Buradayım, buradayım. Lay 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 lay. Bak bu. Bak bak buradayım. Lay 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 lay. Aha ho hi ha ho lang da da na na. Good idea. Vurma kızım ona. Vurmayın bakın, ikiniz arka arkaya gelmişsiniz bot bot. Vallahi döverim ha.
Bak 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 hoppa. Hayır, öldürme onu. O benim children'ım. Vur kız. Kızım vur. Vur oğlum. At at at. Ölecek ölecek. Lan hadi lan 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 hadi lan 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 lan. Al sana al sana al sana. Yes, kazandık. Lay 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 lay. Hoppa. Gelin bakayım. Oo, hem de kankamla bir maç yaptım. Kanka gel sen de gel. Güzel bir oynayalım. Ya niye düşüyor? Düştü. <laughs> Hemen nerede savaşa gittin? Savaşıyor diyor. Dur bakayım burada ne? Arkadaşımız için acaba ne olabilir? Ben videoda bayağı şey, Franka falan var. O Meg değil. Frank olur ama bu da. Bak kanka sen. Ya of. Git. Bir tur oynadık hemen gidiyorum. Ya kutudan nasıl Eve çıktı inanamıyorum ya. Eve bir çıktı vallahi. Brawl Pass almadan. Hiç mama mi? Hadi mama mi? Gel bakayım lan buraya. Kardeşim gel bakayım hoppa. It's mama mi. It's mama mi. Ben şuradan bir lay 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 lay. Allah. Hami. Allah bulacağım. Allah. Big Bot diye. Benim çocuklarım yaptığını zannediyorsun.
Beni vuramazsın. Al. Al sana. Ölemem. Çabuk be. Hadi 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 hadi. Büyük botu öldürmemiz lazım. Allah, vur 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 vur. Çok az canım var. Önüne atlayacağım. Beni vur. Beni vur. Tabii ki de. Ne oldu lan böyle? İçine git. Gel hadi ya. Gel gel. Aman gel. Dinamikimiz hop şurada yükseltme gelmiş. Şu an bir yükseltelim de. Hop, başka bir şey yok. Evet, ne var? Evet. Oo, 15 savaş adam. O zaman abi şeye gidelim. Hesaplaşma. Hesaplaşma tek. Ya, davet ettim. Bunun ikisi kanka girmişler. Evet. Şuradan yürü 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 yürü. Ben bulacağım tabii onların hepsini. Allah. It's my mommy. Ne bakayım şurada. Evet. Çevirmiş oldu arabaya. Bu da ikide bir düşüp duruyor. Dört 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 dört. Al öyle değil ya. Allah, büyük bot geliyor. Koş be koş, hızlı. Bak gel bakayım sen buraya şimdi sana ben ne yapacağım. Help me, imdat. Al bakayım. Şimdi dağıtayım. Gel buraya, gelsene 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 gele gele gelsene gelsene. Hami. Sen ne yapıyorsun orada? Beklemesene armut gibi ya. Adam dalıyor, armut gibi bekliyor bu. It's my mommy, it's my mommy, it's my mommy, it's my mommy, mommy, mommy. It's my mommy. Geliyor, geliyor. Vurun oğlum şuna. Ne olursun vur vur vur. Öleceğim. İmdat. Patlat hadi patla.
Hayır, ölecek. Kasa patlayacak be, ne yapıyorsunuz? Dalga 9 o kasa patlayacak ya. Dayanın imdat. Allah geliyor. Hayır. 5 saniye ya. Ya 5 saniye bir şey dayanamadım ha. <laughs>
Time for a field trip.
Zaten evi de gelinmez. Tek bir tane tek oynayalım. Hatta bakın ben şurada videoları keseyim. Kazanıp kazanıp.
Peaceful and mostly harmless.
Bakın şimdi o geliyor ya. Bam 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 bam.
Say this twice.
Ben sana sormayacağım mı?
Place to be.
Allah. Be sonunda. Gelme. Bak öldürürüm. Yeniriz.
Don't make me go there.
Hop öldü.
What a waste of resources.
Gel saldırın bu koca.
The Queen Tree, that's me.
Hop. Al bakayım sen. Evet, o çok pis hasar aldık. Bakın şimdi siz orada öldürün birbirinizi. Hop da. Ben de şuradan yüklerimi alayım, tamam mı, güzelce. It's my mommy. Döndüm Mevlana halimi. Mesnevi'den alırım. Döndüm Mevlana halimi. Al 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 al. Bu neymiş? Hoppa. Vurma beni. Çocuklarıma mı vuruyorsun ne sen? Hay onları öldürtmem işte böyle. Saldırın.
Mommy loves you.
Oy, aynı anda atıyor. Yes, aldım aldım aldım. Bana da lan. Yaho. Zaten arkadaşlar bakın pilimiz de düştü. Uy, oy, oy, oy. Hepsi de iyi görevmiş o. Gelir mi de? Şimdi altım her şey dolmak üzere zaten. Şans da bitmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun. Bye bye. It's my mommy. Ay.